Merhaba değerli arkadaşlar. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki bundan yaklaşık bir ay önce uzaya bir uzay mekiği gönderdik. Yani orada bir liman oluşturduk. Herkes uzaya gidiyordu. Biz de gidelim dedik. Şimdi uzaya gönderdiğimiz e, uzay limanı sonuçlarını almak için geçen gün Fahrettin Altun özel bir uzay mekiğiyle oraya gitti. Ee, orada gerçekleşen bilgiler doğrultusunda sonuçları aldı geldi. Şimdi geçen gün zaten e, bir toplantı gerçekleştirildi. Bu gerçekleşti, bu gerçekleşen toplantı çok gizli yapıldı. O e, toplantıda ben de oradaydım. Şimdi orada bu e, Jüpiter'de bol, çok bol miktarda bor madeni bulunmuş. Şimdi o bor madeni, e, bulunan bor madeni Jüpiter'de olduğu için yani dünyaya biraz uzak. Onun için e, toplantıda şöyle bir karar alındı. O bor madenlerini biz e, zaten hava havada yani uzayda yer çekim kuvveti olmadığı için biz onları e, hava yoluyla Mars'a taşıyacağız. Mars'ta kuracağımız bir depolama sistemiyle o bor madenlerini e, Mars'ta depolayacağız. Daha sonra Mars'taki bu bor madenini e, yine e, hava yoluyla hava boşluğunun olduğu yere kadar getireceğiz. Hava boşluğuna getirdiğimiz zaman da e, işte bu Cengiz İnşaat'ta e, Türk, Türkiye üzerinden o uzay boşluğuna kadar boru döşenecek. O döşediği borularla o bor madeni Türkiye'ye getirilecek. O bor madeni Türkiye'ye getirdikten sonra onun sayesinde Allah'ın izniyle biz dünyanın yeniden süper gücü olacağız. Yani merak etmeyin. Recep Tayyip Erdoğan gibi devasa bir lider arkamızdayken e, Türkiye'nin sırtı yere gelmez. Herkes uzaya gitti. Uzaya astronot gönderdiler. Ee, uzayın fotoğraflarını çektiler. Ama bugüne kadar kimse uzaydan ciddi manada faydalanamadı. Ee, biz bu e, getireceğimiz bor madeninin yanında bir de orada çok e, sulu araziler keşfettik. O sulu arazilerde hayvancılık ve tarımcılığı, tarımcılığı da önümüzdeki süreçte geliştireceğiz. Ee, Türkiye'den oraya götüreceğimiz hayvanları orada tohumlama Suretiyle biz e, oranın iklimine uygun bir şekilde yetiştireceğiz. Amacımız orada e, Türkiye'den götürdüğümüz e, bu hayvanları en azından orada bir inekten iki yüz kilo süt e, elde etmeyi, bir koyundan da en azından yirmi yirmi beş kilo süt elde etmeyi hedefliyoruz. E, tarımcılık konusunda da e, hıyar, domates, salatalık, patlıcan, kabak bu tür e, besin maddelerini, gıda maddelerini e, sebze meyve tarlalarında ekip Türkiye'ye getireceğiz ve Türkiye üzerinden dünyaya pazarlayacağız. Bu proje bugüne kadar hiç kimsenin yapamadığı, aklının alamadığı, fikrinin, beyninin e, yetişemediği bir proje olacak. Buradan halkımız müsterih olsun. En kısa zamanda biz uzayda çağ atlayacağız.